Herkese merhabalar. Sihirli Patiler ailesi olarak öncelikle evimize hoş geldiniz diyeyim. Geçen hafta sizlerle bir anket yapmıştım. Daha doğrusu ürün tanıtımı yaparken Furminator taraklarını, furminatörleri tanıtıyordum ve bunu bilmeyen birçok kişi olduğunu gördüm. Hatta Lila'nın, bizim golden köpeğimizin bir fotoğrafını paylaşmıştım ve bunun üzerine çok istek geldi. Ankette de %98 oranında bir video çekmem yönünde bir istek geldiği için şimdi size, madem hafta sonu evdeyiz, dükkanımız kapalı yasaklardan dolayı, size böyle bir mini tanıtım videosu çekmek istedim. Birazcık heyecanlıyım ilk videom olduğu için. Sürçülisan edersem ya da <laughs> biraz fazla heyecanlanırsam kusura bakmayın. Şimdi öncelikle köpeğimizi yanımıza çağırıyoruz. Lila gel. Gel kızım. Gel. Otur. Otur. Yat. Aferin benim kızıma. Şimdi Furminator nedir? Furminator bir taraktan çok daha fazlasıdır. Öyle söyleyeyim. Furminator köpeğinizi taramaya yaramaz. Furminator çift katlı tüy yapısına sahip hayvanlarda, kedi ya da köpeklerde çok fazla tüy dökümü olur. Bunu biliyorsunuz. Ve bu çift katlı tüy yapısında üstteki bu tüyler bizim gördüğümüz ve altındaki tüyler de ölü tüyler, dökülmeye hazır tüylerdir. Ve bunlar bizim üstümüze yapışır, yerlerde uçuşur, halıların üzerinde tüy bırakır, kir bırakır ve bütün bunları toplamaya yarayan bir alettir. İnanılmaz hayat kurtarıcıdır. Biz hangi müşterimize tavsiye ettiysek gerçekten sonradan gelip bize teşekkür ettiler. Bu bir gerçek. Ancak şöyle bir şey var. Furminator her köpekte kullanılmaz. Mesela Yorkshire Terrier'iniz var. Tüy dökmeyen bir köpektir Yorkshire Terrier. Daisy gel buraya. Ya da <laughs> Poodle'ınız var ya da Maltese Terrier'iniz var. Şimdi aklıma gelenler bunlar. Bunlar tüy dökmeyen köpeklerdir ve bunlar için Furminator almanıza hiçbir gerek yok. Ancak işte Golden gibi, French Bulldog gibi, King Charles gibi, işte kedilerde British'te, işte ne bileyim uzun tüylü kedilerde tüy döken bir hayvanınız varsa dediğim gibi bu sizin çok büyük oranda hayatınızı kurtaracak. Furminator çünkü tescilli bir ürün, Alman markası ve normal kutusunun üzerinde de %98 oranında tüy dökümünü azalttığı yazıyor. Ancak lütfen şuna dikkat edin. Furminator'un çok fazla taklidi var piyasada ve orijinaliyle taklitlerinin arasında fiyat uçurumu var. Yani bu ürün çok ucuz bir ürün değil maalesef ama ömürlük bir ürün. Şöyle söyleyeyim, bu bizim ilk vefat eden Golden'ımızda aldığımız Furminatörümüz ve halen daha onu kullanıyoruz. Herhalde bir 11-12 sene olmuştur yani bunu alalı.
Yani bir kere aldığınızda şu sapını falan köpeğe kemirtmediğiniz takdirde hiçbir şey olmuyor. Yani evladiyelik bir ürün almış oluyorsunuz. O yüzden lütfen sizden ricam alırken almaya karar verdiğinizde orijinal ürün almaya dikkat edin. Şimdi size Furminator nasıl işlediğini göstereyim. Dediğim gibi Furminator bir tarak değil. Köpeğinizi taramayacağız. Yani taramayacak dediğim şu, hani tarak niyetine taramıyor. Köpeğinizin tüylerinin gittiği yöne doğru, tüy yönüne doğru şöylelikle başlıyoruz. Canını yakmadan, fazla bastırmanıza hiç gerek yok. Sadece şöyle şöyle yumuşak hareketlerle yaptığınızda, ki biz Lila'yı en son geçen hafta sonu taramıştık. Ve geçen hafta sonundan bu yana bakın küçük bir alanda yaptığımda çıkan tüye. Bunların hepsi bizim evimize dökülen tüyler. Bebişin de canı hiçbir şekilde yanmıyor. Hatta ara sıra siz de sakin sakin yatsın diye ödüllendirebilirsiniz. Bunu yaparken bu arada yanınızda mutlaka mutlaka bir çöp poşeti bulundurun. Şöyle gördüğünüz gibi. Hatta yapabiliyorsanız açık alanda yapmaya dikkat edin. Çünkü gerçekten de çok tüy döken bir bebişiniz varsa ortalık biraz tüy oluyor. Yani bu işlemi yaptıktan sonra bir de elinizde süpürge alıp evinizde süpürmeniz gerekiyor. Bakın hiçbir şekilde can yanmıyor. Bizimkisi birazcık sevmez. Tamam bebeğim, tamam. Güzel kızım benim bu ya. Dur şuralarını da yapalım. Sonra baba devam edecek. Tekrar göstereyim. Yani Furminator budur. Bu dökülen, bakın hiçbir tüyüne zarar vermeden, bebişlerin canını yakmadan, bastırmanıza gerek kalmadan, derisine de zarar vermeden bu dökülen tüyleri topluyor ve bunu düzenli kullandığınız takdirde gerçekten de inanılmaz işe yarayan bir alet. Normal taraklarla bunu yapamazsınız. Normal taraklar tüylerini taramaya yarıyor. Bunun dışında söylemek istediğim bir şey yok.
Bir kere daha yapıyorsun.
Bir kere daha yapayım. Evet. Gel kafanı da.
Gıdıklanıyor.
Ha?
Gıdıklanıyor.
Gıdıklanıyor. Tamam kızım, tamam. Biz de bunu normalde Tolga yapar arkadaşlar. Çünkü bu benimle çok boğuşuyor. Oyun oynamak istiyor. Benim de gücüm yetmiyor. <laughs> 37 kilo bir golden'ımız var çünkü. Tamamdır. Bu kadar anlattım. Dediğim gibi tekrar sorularınız olursa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Instagram'a ben bakıyorum zaten. Çoğu kişi biliyor. Furminator böyle bir ürün. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.